Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte PUBG oynayacağız. Ve bugün arkadaşlar PUBG oynayacağız. Ve buraları keseceğim. Başladığımda gelirim. Ve arkadaşlar geldik. Ve indik. Nereye, buraya indik arkadaşlar. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Çalışma. Bazı yerleri keseceğim, o yüzden çok yani kısa değil mi videoyu. Ve iki kişi öldürdük. Çok iyi. Burada yoktur da bir şey. Varmış da polis yeri falan var. Ve şimdi ses olmuyor ya. Sesi kapatıyorum ben. O yüzden şey oluyor. Evet, tam toplamadık lootunu ama. Dur biraz daha bakak ya. Çünkü şey böyle neydi? Loot fazla burada çünkü. Şu bölge merkezi diyor. Ve orada loot varmış. Oğlum yanlış ya. Avuk seviyorum ben de. Keskin nişancı bu. Ve keskin nişancı var bu. Çıkar bu kufulu. Ya abi. Gerek yok. Heh be. Hadi gidelim şimdi arkadaşlar. Ve ufaktan sesine lan kutu. Kutu nerede lan? Üst katta. Başka nerede olabilir ki? Heh, nerede lan? Ve biraz çatışma olmaya başladı.
Yeter. 4x dürbün lazım. Oo, gördüm. Abi. Bak kafalar. Orada mı sıkıyor be? Çık lan hadi. Ha, üst seviye şey lazım bana. Çok iyi. Ve şimdi adamlar benim oraya gelecekler. Ben de onları alacağım. Buraya kadar daraldı ve arkada daraldı vardı. Oo, gördüm. Çakka. Tamam, mükemmelim. Ve orada 6x dürbün. Yeterli yer yok. Abi şu işte nasıl bu? Şimdi ve bu tamam, büyük oldu. Ve onlar birbirlerini yiyor. Bakıyor. Yesinler. Benim için avantaj. Ya oğlum. Yer miyiz? Hadi bakayım. Son bir kişi. Çıktığı gibi vurursam ben de.
Ha, şimdi mecbur gelecek. Ha, ben orada gördüm. Abi gördüm seni. Kale. Ve birinciyiz.
We're the best.
Yes. Ve 8 kill, 9 kill. Ve birinci. 9 kill ben birinciyim. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.